Merhaba, Yemek Okulumuza hoş geldiniz. Az evvel ben 3 tane buzlu çay yaptım. Bir tanesi limonlu ve hafif naneli, öbürü şeftalili, diğeri ise böyle hiçbir yerde bulamayacağınız bir şey, kavunlu. Kavun da sevenlerin muhakkak denemesi gereken bir tarif. Eğer hazırsanız kemerlerinizi takın, başlıyoruz. Şimdi ilk olarak limonludan başlayalım. Burada demlediğimiz, ondan sonra bir kısım içmediğiniz de olabilir, kalan da olabilir. Sadece bu iş için de demleyebilirsiniz. Bir bardak 250 mililitre kadar çay koydum. Şimdi bu çay henüz biraz daha ılık ama bu haldeyken 3 çorba kaşığı da kahverengi şeker koyuyorum. Böyle dolu dolu tepeleme. Bunu normalde daha fazla bile istiyor bu hazır olanlar, daha fazla şekerli oluyor ama biz yavaş yavaş nasıl eskiden hep şekerli içerdik çayı ve şekersiz içerse aman Allah'ım falan diye insan üzülür, içemem zannederdi. Yavaş yavaş alıştırırsanız artık şekerli içecekler böyle beyninizi yakar hale geliyor. O yüzden ben şu an böyle ideal, ne çok tatlı olan ne de çok az şekerli bir ideal lezzet tutturmaya çalışıyorum. Şimdi 3 çorba kaşığı şekeri koydum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Şeker iyice eriyene kadar. Sonra bir o kadar su ekliyorum. Ve de bir tane limonun önce böyle kabuğundaki o güzel lezzeti çıkarıyorum. Bunun içerisine yarım limonun suyunu sıkıyorum. Limon tadını daha çok severseniz daha bile fazla koyabilirsiniz. Bu kalanı da böyle kesip aslında atıyorum. Ve de üzerine buzlarını ekliyorum. Ve de son olarak bir parça naneniz varsa eğer, yoksa da dünyanın sonu değil ama bir parça varsa daha güzel olacak. Bir iki tane naneyi de şöyle karıştırdık mı? Gayet ferah ve insanı çok mutlu eden limonlu ice tea'm şimdi hazır. Gelelim ikincisine. İkincisi bu güzel şeftalilerle. Galiba benim en sevdiğim 3 meyveden bir tanesi şeftali. İlk başta önemli olan lezzetli bir buzlu çay için koklayın ve güzel kokulu şeftaliden alın. Şimdi iki tane şeftalim var. Bunu böyle ortadan ikiye kesiyorum. Bu biraz daha meşakkatli bir tarif olarak düşünebilirsiniz. Ama sonuna kadar değiyor. Çekirdeğini atmıyorum, onu da kaynarken içine atıyorum. Belki bu deliciklerinden başka bir renk ve lezzet de geliyor gibi bir hissimiz var bizim ekipçe. Bunları direkt böyle içerisine atıyorum kabın. Buna ayrıca 300 mililitre su ekliyorum.
Burada bunun yarısı kadar da şeker ekleyeceğim daha sonra. O yüzden iyice özlensin diye 300 mililitre su koyuyorum. Arada böyle şeftalileri karıştıracağım. Şimdi 10 dakika kadar bu şeftaliler böyle kaynayacaklar. Şeftaliler böyle güzelce kaynadı ve böyle nefis kıpkırmızı bir renk oldu. Şimdi böyle süzüyorum. Azıcık şöyle bastırıyorum. Evet. Şimdi yaklaşık böyle bir 300'dü. Bir kısmını şeftali yedi. Ama nefis böyle kıpkırmızı renkte bir su oldu. Bunun şimdi yarısı kadar şeker ekleyeceğiz. Ve karıştırıyorum. Ve yine şeker kadar, yani şu anki karışımın 3'te 1'i kadar da çay ekliyorum. Şu an bu haliyle bile çok güzel bir buzlu çay oldu. Bayağı lezzetli. Hem çocukların hem büyüklerin seveceği. Ama burada posalarımız var. Bu posaları da değerlendirebiliriz. Şimdi şöyle, o zaman biraz daha tip olarak bu şu an çok berrak, satın alınanlar gibi. Şimdi posalar girince biraz berraklığı kaybolacak. Kabuklarını kenara alıyorum. Şöyle zaten kendi soyuluyor. Bunu böyle sabah kahvaltıda böyle şey gibi de yiyebilirsiniz. Ekmeğin üstüne böyle püre gibi de yenebilir, gayet güzel oluyor. Veya bir sandviçin arasına da koyabilirsiniz. Tam böyle bebek püresi gibi bir püre oldu. Püreyi böyle güzelce alabilmek için birazcık çayı içine döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Sonra içine alıyorum. Dediğim gibi bu berraklığını bozuyor ama çok da lezzetli oluyor. Artık bunun kalanını buzla doldurabiliriz. Böyle. Buna da böyle arada karıştırmak posaları için böyle bir şey saplıyorum.
Bunu beğenmeyecek adam tanımıyorum. Evet, ikinci Ice Tea'm de hazır. Geçelim kavunluya. Üçüncü Ice Tea de aslında kavunlu. Kavunlu bilmiyorum ben, bilmiyorum sizin bileniniz var mı? Kavunlu Ice Tea, kavunlu Ice Tea. Sen biliyor musun? Yok. Bildiğimiz kadarıyla daha evvel bir kavunlu buzlu çay içmedik. Tarifi de biz şöyle geliştirdik. Çok eski bir Osmanlı tarifi olan sübye. Yani şerbetler biliyorsunuz Osmanlı'da şerbetler çok yaygın. Kavun çekirdeğinden yapılan bir sübye isimli bir şerbetimiz var. O şerbeti biz yıllardır yaparız yaz aylarında bu zamanlarda. Çekirdekleri değerlendirmek amacıyla. Onunla buzlu çayı birleştirerek bir tane tarif çıkardık. Şimdi size o yüzden bunu anlattığımda hem sübye yapımını görmüş olacağız hem de kavunlu ve belki de hiçbir yerde olmayan bir buzlu çay tarifi. Uzatmadan başlıyorum. Şimdi burada iki kavunun kuruttuğumuz çekirdekleri var. Güneşli, rüzgar esen bir yerde kuruttuk. Bunu önce şimdi havanla güzelce dövüyoruz. Şimdi ben bunu böyle havanda döveceğim ama bugün birazcık şeyim. Yani orijinal tarifte böyle oluyor ama ben bugün birazcık hem yorgunum, böyle ellerim kollarım kırılıyor. O yüzden mutfak robotunda da yapılıyor mu bir onu hem görelim. Bu minik doğrayıcı da herkes de zaten bu kadar ağır rahat dövebileceği havan bulunamayabilir. Bu da önemli bir bilgi. Şimdi böyle bir nevi böyle yonga gibi oldular. Bunları şimdi güzelce tencereye alıyorum. Böyle kekrek bir kokusu var. Çok enteresan. Sonra buna 1 litre su ekliyorum. Ve yaklaşık 10-12 dakika böyle kaynayacak. 5. dakikasında biraz şekerini ekleyeceğim. Ondan sonra tekrar karıştıracağım. 5-6 dakika içerisinde böyle beyaz bir renk aldı. O kavunun içerisinde nasıl normal çekirdekteki gibi minik böyle etli kısım var. O etli kısım şu an suda dağılıyor. Buna şimdi 2 bardak şeker koyuyorum. Bundan böyle bayağı 2,5 litre falan buzlu çay çıkabiliyor. Şöyle koydum. Bunu da böyle şeker eriyene kadar, o da bir 5 dakika falan sürecek. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi burada bir tane cam kasem var. Bir tane süzgecim var. Bir de böyle bir tülbentim var. 2 kat yaptım bu tülbenti. Bu kavun çekirdekleri kalmasın diye. Eğer vaktiniz bolsa bu şekilde karışımı bir gecede bekletebilirsiniz. Bir gece beklettiğinizde daha da lezzet oturuyor. Şimdi eğer biz klasik sadece sübye yapıyor olsaydık 2 bardak şeker yerine 4 bardak şeker koymamız biraz daha ağdalı oluyordu şerbet. Ama biz şimdi biraz daha hafif yapmak istiyorum ki hepsini kullanabileyim. Sonunda sadece çekirdekler ve içleri kaldı. Ve bu kalanı şimdi oda sıcaklığına gelene kadar soğutacağız. Ondan sonra da buzlu çayı yapmaya hazır olacağız. Şimdi bu karışımdan Bu karışımı bu arada buzdolabında tutup hani peyderpey kullanabilirsiniz. 300 mililitresini alıyorum. Şöyle döküyorum. Böyle bir enteresan, bir tatlı bir kokusu var. Yaklaşık bir o kadar da çay koyuyorum. Şimdi evet, görüntüde pek, görüntünün tipi pek iç açıcı değil ama önemli değil. Tadı çok güzel olacak. Bir parça kavun alıyorum. Kavunu yıkadık bu arada. Şöyle sadece bir dilim alacağım. Bunu da çekeceğim. Şöyle içerisine ekliyorum. Sonra bu kabuklardan da fark ettik ki çok mis gibi bir koku ve lezzeti var. Bunlar da normalde atılıyor. Bunları değerlendirmek için böyle içerisine koyuyorum. Bunlar tabii ki yenmeyecek sonrasında ama böyle hoş bir rayha koku veriyor. Son olarak buzları da ekliyorum. Evet, böyle rengi böyle bir buzlu çayın iç açıcılığı varmış gibi gözükmeyebilir ama lezzetini teyit için bir kere daha şöyle bakıyorum. Bayağı güzel oluyor. Böyle hoş, yoğun, güzel de bir çay tadı var. Bunu ideal olarak bir gün beklettiğinizde o kavunun tadı daha da güzel çıkacak. Aklınızda olsun. Üçüncü buzlu çayımız da hazır. 3 tane ice tea'm hazır. Bir tanesi hızlı ve kolay yapılan, limonlu ve hazır satılanlara aslında bayağı benzeyen. İkincisi şeftali, hazır yapılandan daha bile lezzetli, bol bol şeftali kokulu. Bir 10 dakikalık bir meşakkati var ama müthiş. Kavunlu, aslında kavunun artan parçalarından yapılan, o da yapımı 20 dakika falan süren ama yapılınca da çok lezzetli olan ve başka da hiçbir yerde bulamayacağınız bir buzlu çay oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer yaparsanız aşağıda lütfen bizle paylaşın. Bir de böyle bir geçen kahvede bir soru, yok dondurmada bir sorumuz vardı. Bir tane sürpriz sona soru sakladım ama ceplerimden aradığım şeyi bulabilirsem. Buldum. Buldum. Refika'nın ceplerinde neler var değil mi? Soru bu. Bunu görebiliyor muyuz bunun ne olduğunu? Bunun ne olduğunu bilen ve aşağı yazan kişilerden birini biz seçeceğiz. En güzel anlatan ve ona bir tane bıçak hediye edeceğiz. Ceplerimde doluymuş. Bunu da görmüş olduk ama. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gittiyse eğer ne olur kanala abone de olmamışsanız bugüne kadar olun. Bizim için çok çok önemli. Hiçbir maddi bir şeysi yok. Sadece 30 saniye daha fazla vaktinizi almış olacağız. Beğendiyseniz de aşağıya beğen demeyi ne olur unutmayın ki bunu motor mudur nedir o görsün ve başkalarına da göstersin inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok yandığınızda bu Ice Tea'ler aklınızda olsun.